Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda. Bugün sizlerle birlikte jumpscare videoları izleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Crazy Bat.
Birazcık sesi kısayım da çok cızırtılı gelmesin. Şu kadar yeterli.
Uzun süredir yoktum. Bugün sizlerle aniden çıkan korku videolarının birinci bölümüyle karşınızdayım. Eski takipçilerimiz çok iyi bilir ki bu seriyi ben başlattım. YouTube Türkiye'de en fazla aniden çıkan korku videolarını çeken kanal bendim. Ve 10 bölüm halinde yayın beğeni atmayı
Geç buraları. Birden çıkabilir. Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın. Çünkü pek gözüküyor mu bilmiyorum ama çok fena yağmur yağıyor. <clears throat> O yüzden çok fazla ses geliyor. İzleyelim. Efendim? Ne oldu? Geldim. Annem çağırdı. Şu yastığı sırtıma koyayım bari. Ha dur, şey yapmamışız. Korktum bayağı. Böyle videoları genellikle izleyemem. <clears throat> Çok, çok pis yağmur yağıyor ya. Yarın kar yağacakmış. Burada. Tekirdağ'da. Biliyorum. Sesi çok kötü bunun. Lütfen. Bebek öldü. Sesten korktum ya. Yapma.
Ha tamam, bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Çok korkunç değil bu. Tamam, çok korkunç değil yani. Öyle güzel. Örümcekten çok korkarım. Şey yapmasak. Tamam, biliyorum zaten. Jumpscare atacak örümcek. Yılan. Bunu da görmüştüm. Çoğunu gördüm yani. Balon patlatma. Birden çıkacak. Sanki bilmiyorum. Biliyorum ben. Ha, bunu da biliyorum. Hatta bu bir filmdi ya. Evet, bir filmdi bu. Yabancı bir film, biliyorum yani bunu. Şimdi oha, o neydi? Tamam ya. Bakalım. Dur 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 dur. Abi çok korktum. Bismillah. Ben niye böyle tutuyorum lan? Şöyle tutsana. Ve kamera şu altta durur. Bir dakika, şöyle çevirirsem. Böyle daha bok gibi duruyor. Karenin içinde.
Grabaré lo que
Korkunçtu lan.
Müzik çok gerdi beni. Müzik çok gerdi beni. Müzik çok gerdi. Çocuktu lan o. Çocuktan mı korkacağım? Daha yarısına gelmiş. Bak bu mesela böyle yani oyun falan, böyle bir oyun çıkıp birden çıksa korkarım yani. Her an çıkabilir. Ve geldi. Hı. Arkamda bir şey geliyor ya. Artık jumpscare gelecek mi? Bugün de okullar açıldı ya. Hadi gel artık. Geleceğim mi bugün? Kayıtta değil mi hala? 7 olmuş. Kanki hadi be. Bize boş yere izlettiriyor mu? Şu an. Heh. Bu muydu? Bundan niye bu kadar korkayım ki? Bak korkunçtu bak. Bu korkunçtu şimdi. Korkuyorum. Korkmuyorum. İzleyeceğim. Tamam.
Orada mı? Çıkacak ha. Ananın ses yok lan. Ses yok. Şöyle. Hadi ya. Çok korkunçtu ya. Bunu zaten az önce falan aldık ya. Süpürge lan o. Ne bu? Yılan. Evet tamam, bunu biliyorum. Haydi. Çok korkunç ya. Sadece böyle 3-4 tanesinde korktum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bitsin.